Destekler için çok teşekkür ediyorum. Ben Eray Ertürk olarak, Burdur Milletvekili adayı olarak. Şöyle söylemek istiyorum. Yörüğün sesi artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gür bir şekilde duyulmalıdır. Burdur'un varlık içinde yokluk çeken bir durumu var yıllardır. Bunu artık Burdurlular hepsi biliyor, görüyor. Bir taraftan Antalya yolu bu kadar yakınımızdan geçmesine rağmen Burdur'a bunu niye katkısı sağlanamadı? Bunu bir değerlendirmesini istiyorum özellikle hemşerilerimin. Bu birincisi. İkincisi, Muğla Fethiye yolunun yıllarca istenilen boyuta getirilip yapılmaması ve bundan dolayı da Burdur özelinde Burdur esnafının oraya gidecek e, turist turizm akımından yeterince yararlanamaması. Üçüncüsü, burası göller yöresi. Adı üstünde göller yöresi, göller yöresinde susuz kalmış bir Burdur'dan bahsediyoruz. Bu çok ilginç bir durum. Aslında kara güldürü bir durum da olabilir bu. Ben Burdur Gölü'nü gördüğüm zaman suyun çekilmesinin bu derece hızlı boyutlara ulaşmasından çok üzülüyorum. Diğer göller, Salda Gölü falan da aynı şekilde keza. Bir taraftan Burdur Çayı mesela buradan akardı eskiden. Ne güzel üstünde yerler yapılmıştı. Yan duvarlarını falan düşündüğümüz zaman sel almasın diye tedbirler alınıyordu. Şimdi tabii o tedbirlere gerek kalmadı. Neden? E çayı kurutmuş durumdalar. E bugün bakıyorum e, AK Parti'nin sayın adayı e, açıklamada bulunuyor. Diyor ki ben Burdur'daki su sorununu halledeceğim. İçme suyu sorununu halledeceğim. Bunun için de Cumhuriyet Halk Partili belediyeye ziyarette bulunacağını söylüyor. Tamam, e, bir araya gelinsin, yeter ki Burdur'a bu konularda hizmet edilsin diyebiliriz. Ancak şunu da sormak zorundayız. Ya bu, bu, bunca yıldır siz iktidarda değil miydiniz? Burdur'un gölünü kurutan kim? Ne halde geldi bu konular? Bir. İkincisi, su sorununu dahi çözemiyorsanız bu temel ihtiyaçtır. Biriniz belediyeyi yıllardır yönetiyorsunuz. Diğeriniz de yıllardır iktidardasınız. Seçim zamanı mı aklınıza geldi yani bu su sorununu halletmek? Geçen yıl neredeydiniz mesela? Kuraklığı eğer bahane ediyorlarsa bu bir bahane olamaz. Çok fazla büyük bir il, nüfusa sahip il değil Burdur. E, ve yıllardır suyu olan da bir yer. İlk defa susuz kalıyor bu şekilde. Demek ki bir sorun var. Yönetim sorunu var. Bunu da e, Burdurlu hemşehrilerimin özellikle takdirlerine bırakıyorum. Tabii bu sorunuyla, su sorunuyla ilgili olarak ve tarımla ilgili, özellikle hayvancılıkla ilgili Burdur'a yönelik bizim parti olarak özel projelerimiz var. Bunu da ilerleyen günlerde tek tek açıklayacağım. Özellikle bizim e, bu proje konusunda çalışan bir ekibimiz de var. Burdur özelinde neler yapılması gerektiği konusunda biz dersimize çalışmış durumdayız.
Diğerlerinden farklı olarak biz bilim, birlik ve barış içerisinde bilimi önde tutarak çok doğru şekilde yerel politikalar üreteceğiz. Şimdi özellikle şunu söyleyeyim. Bir kere her köye veteriner hekim, her köye ziraat mühendisi olacak bizim e, politikamızda. Her köye köy okulu olacak. Şimdi ben bunu söyleyeyim de buradan kopya çekecek e, rakiplerimiz de kopya çeksin ama yeter ki uygulayabilsinler. Yani biz Suriyeliler Suriye diyerek Zafer Partisi'ni kurduktan sonra aa ben de göndereceğim dedikleri gibi yapmasınlar. E, bu arada tabii biraz da e, şunu da açıklayayım. Ay, üzüntü verici bir durum da var. Üreticimiz artık süt ineklerini kesime gönderdi. Geçen yıl birçoğu gitti. Hatta ben bu konuda da biraz e, kamuoyunun dikkatini çekmek için şöyle bir başlıkta video çekmiştim. İdamlık inekler diyorum ben bunlara. Yani suçlu olan ineklermiş gibi inekleri idam ediyoruz. Neden? Süt fiyatları yükseldi diye. Geri kalan inekler en azından bunu görür de ibret alim olur. Belki daha çok bu süt üretir. Süt verimi artar mı diye düşünüyor cepler herhalde. Ben bunun için Nebati Bey'e de bunu sordum, etiketledim geçen. Ee, yani kesinlikle tarım ve hayvancılık konusunda temel politikalarımızı değiştirecek bir e, yaklaşım içerisindeyiz. Ve de e, yöreye uygun, mesela burası Teke yöresi olarak geçiyor. Neden burada Teke yöresinde buraya uygun hayvancılık yapılmıyor diye sormamız lazım. Buraya uygun tarım niye yapılmıyor diye sormamız lazım. Bakın burası İstiklal Marşı şairi Mehmet Akif Ersoy Bey'in Burdur mebusu olarak Gazi Meclisi seçildiği yer. Mehmet Akif Bey veteriner hekim meslek olarak. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ne yapıldı? Bütün bölgelere özel olarak burada ne yetiştirilirse, ne şekilde yapılırsa bilimsel yöntemlerle o zamanki insan kaynağımızın, bu konularda çalışacak insan kaynağımızın az olmasına rağmen ona yönelik çalışmalar yapıldı. Bizim mesela her yerde il tarım müdürlükleri, ilçe tarım müdürlüklerimiz var. Bunların etkin şekilde hızla değerlendirilmesi gerekiyor ve eğer ki varlık içinde yokluk çeken Burdur'da olduğu gibi yine ülkemizde de varlık içinde yokluk çekiyoruz. Anadolu bereketli toprak diye bilinir. Ta eski çağlardan beri. Bereketli Anadolu topraklarında kıtlıkla sınanan ahmak nesiller olmak istemiyorsak eğer, biz kesinlikle bilimsel verilere dayalı özellikle tarım yapmak zorundayız. Bunun için kaynağımız var.
Kaynağımız nedir derseniz, biz beş müteahhite yol garantisi, köprü garantisi vermeyeceğiz ki. Biz Suriyelilere yüz elli bir milyar dolar harcamışız. Biz bunlara vermeyeceğiz ki bu kaynakları. Biz Amerikalı, Avrupalı çiftçiden gidip de tarım almayacağız ki. Tarım desteklerini biz Türk çiftçisine vereceğiz. Şeker pancasında böyle kota uygulamayacağız. Burdur'un şeker fabrikasını satıp da arkasından Yargıtay'dan dönüşünü beklemeyeceğiz. Şimdi mesela özellikle iktidar milletvekilleri, milletvekili adayı arkadaşlara sor, sor, soruyorum. Siz bu şeker fabrikasının yeniden e, iş başına geldiğiniz takdirde Burdur şeker fabrikasını yeniden satacak mısınız, satmayacak mısınız? Yani şeker fa- pancarları fabrikada, fabrikaya girmeden kar altında kalacak şekilde içeriye alınmasını engelleyecek bir politika izleyen bir AK Parti, A K P hükümetinden bahsediyoruz. Bunu yapacak mısınız, yapmayacak mısınız? Burdur'da ona göre oy versin size. Bunları söyleyin. Sorularınız varsa alıyorum arkadaşlar. Şimdilik teşekkür ederim.